Merhaba, ben Ruhi Arslan. Bugün size eksik hazırlanan ihale dokümanı ile ihaleye çıkılmasının sakıncalarından bahsedeceğiz. Video çekimine konu ihale yemek hizmeti alımıdır. Yaşamın temel ihtiyacı olan ve insan sağlığına yönelik bu tür ihalelerde idarelerin çok hassas davranmaları beklenir. Ancak anlatacağımız olayda ihaleye çıkan idare aynı zamanda bir sağlık kurumu olmasına rağmen ihale dokümanında önemli bir hususu belirtmiyor. İhale dokümanında işin tekrar eden kısımlarında sözleşme aykırı davranıldığında sözleşme bedelinin binde biri oranında ceza kesileceği belirtilmesine rağmen yüklenicinin bir ayda veya sözleşme süresince kaç kez cezalı duruma düştüğünde sözleşmenin fesih edileceği sözleşme tasarısına yazılmamış. Sanki yükleniciye sınırsız hata yapma hakkı verilmiştir. Yani yüklenici sözleşmeye aykırı işlemi bir hafta içerisinde bütün uyarılara rağmen yüz kere tekrarlasa dahi idare sözleşmeyi fesih edemeyecektir. Oysa hizmet alımlarına ait tip sözleşmenin yirmi altı numaralı dipnotunda bu hususun belirtilmesi gerektiği açıkça yazılmıştır. Dipnotta ayrıca idarelere takdir hakkı vermemiş, düzenleme yapmalarını mecbur kılmıştır. Sonuç olarak ihaleyi yapan idare hizmet alımlarına ait tip sözleşmesine aykırı ihale dokümanı hazırlayarak ihaleye çıkmıştır. Bunun yanında idare, ihale dokümanının eksik hazırlandığı yönündeki şikayet başvurusunu da reddetmiştir. Çünkü kamu idarelerinde genel düşünce bu eksikliğin ihale konusu işin sözleşmeye uygun olarak yürütülmesine bir engel oluşturmayacağı ve sözleşmenin yürütülmesi aşamasına ilişkin olduğu teklif vermeye engel teşkil etmediğidir. İdarelerin bu genel düşüncesi dört bin yedi yüz otuz dört sayılı kanun ve ikincil mevzuat kapsamında uygun değildir. Keza mahkemeler nezdinde de bu düşüncenin bir hükmü yoktur. Zaten bu kuralsız ihalede son noktayı on Ocak iki bin on dokuz tarihinde mahkeme koymuş ve düzenlemenin eksik olduğuna karar vererek ihale işlemlerinin yürütmesini durdurmuştur. Bize göre eksik hazırlanan ihale dokümanıyla ihaleye çıkılması ve sorunun çözümünün idare mahkemesine bırakılması uygun olmamıştır. İdarelerin eksik hazırladığı ihale dokümanı ile yapacağı sözleşmelerde kötü niyetli yüklenicilerin kendilerine avantaj sağlayacağını, kamu zararına neden olacağını bilmeleri gerekir. Sonuç olarak idare amaçladığı ihaleyi süresi içerisinde yapamamış, istekli hak arama sürecinde maddi ve manevi zarara uğramıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.